Güçlü bir lanet. Kan ne kadar asilse o kadar tatlı dökülür. Öyle dalınmaz, böyle dalınır. Çok kelle gidecek. Mucizevi Galio. Evet, hakkında her şeyi okudum. Yaraları sarmaya zaman yok. Yapacak çok iş var. Asıl canavarlığı şimdi görecekler. Kafalar karışacak. Büyücüler dünyayı ele geçirecek. Kaçın koyunlar, kaçın. Acıyormuş değil mi? Neydi o laf? Ah, besle kargayı, oysun gözünü. Büyücü zindanına dönsem daha iyi. Kendi iyiliğin için küçük ışık. Hiç yoktan iyidir. Kurtarılmayı bekleyenler kurtulmayı hak etmez. İleri kardeşlerim. İşte bir rehine. Ayaklanın kardeşlerim. Gelenek düşünmeyen kitleleri ayakta tutuyor. <clears throat> Devrime ara veriyorum. Döneceğim. Kılıcını teslim et Crownguard. Efendine dön zavallı sadık köpek. Güçlerini soğuk ölü parmaklarından söküp alacağız. Hainler kendilerini görmez. Değil mi Garen? Neler çektirdiğini anla. Noxus domuzu, Demasya domuzu, hepsinin sonu mezbaha. Devrimi zincirlerimizle halka halka öreceğiz. Kaymak tabakasını kesip alacağız. Rüzgar artık benim yanı başımda. Hanenizi başınıza yıktığımızda Laron tadının kıymeti kalacak mı bakalım? Bazen kendine af çıkarman gerekir. Ben nefes aldıkça devrim yaşayacak. Ben eli çekiç tutan bir mahkumum. Taktıkları pranga silahım oldu. Çok manidar değil mi? Yanlış tarafı seçtin. Sırrın bende saklı Laksana. Bu iyiliğimi unutma. Senin yerine ben konuşayım sonra. Nihayet senin için geldim Jaro Lightfeather. Ver bakayım. Karmaşayı kucakla. Nihayet özgürüm. Sen de hapis yattın. Bu işleri bilirsin. Merhaba Crownguard. Beni hatırladın mı? Ah, bak hele. Yürüyen bir cehalet anıtı. Sen duvar örüyorsun, ben yıkıyorum. Bakalım kim kazanacak? Kodes duvarını yıkmak kolaydı. Ben asıl krallığı yıkacağım. Zavallı küçük çarklara bir bak. Döndürdükleri düzenden haberleri yok. Onlara asil köylü ayırmayan bir dünya göstereceğim. Üzgünüm küçük ışık.
Al, ayını buldum. Evet. Kim kralı öldürmek istiyor? Beni eve götür. Ben diz çökmem. Ah, Garen. Üst sınıftan ölecek ilk kişi. Paylaşım için teşekkürler. Saldır, geri çekil, toparlan, tekrarla. İşte gerçek. Ben kimseye hizmet etmem. Bir çocuğu mahkum ettiler. Ama bir katili serbest bıraktılar. Gölgelere saklanmak korkak işi Zed. Hiçbir zindan beni tutamaz. Sihir zincirlenemez. Tam da ulusumuza layık bir simge. Hiyerarşi çökecek. Bulutlarda süzül. Kuş kız. Ama altında yerin sarsıldığını bil. Hapiste de zaman dururdu. Paylaşmak güzeldir. Al sana adalet. Üstüne pislenmesine alışıksındır Galio. Bu işime yarayacak. Ailenin yasını tutma Vayne. Bu sonu hak ettiler. Bir sihir avcısı beni sınamaya kalkmıştı. Sadık köpek. Davaya canım feda. Barış için özgürlük. Senin gücün benim gücüm. Kanunun daima bir adım önündeyim. Oh, içimin yağları eridi. <laughs> Hapiste yediğim dayaklar daha ağırdı. Kralların diz çökeceği gün yakın. Zorlama sırası şimdi bende. Heh, bunu hak ettin. Kendi kararlarını vermene yardım edeyim. Çil yavrusu gibi dağılacaklar. Aa, sihirli bir şey taşıyorsun. Değil mi Rün büyücüsü? Taht parçalansın. Ya bana katıl ya da öl. Kardeş kardeşi kıracak, baba oğlu. Büyücü olarak doğdum. Demasya beni bir suçluya çevirdi. Her ışığın gölgesi vardır Laksana. Ödün vermeyeceğiz. Bu mu yani? Zindana dönmeyeceğim. Hapishane beni özgürlüğüme kavuşturdu. Ah, açık havayı nasıl da özlemişim. Sihir nedir göreceksin. Davamıza destek. İsyan bayrağı açıldı. Sihrin eşit dağıtılması diyelim. Yakala yakalayabilirsen. Ha ha! Kendini beğenmiş. Haberler kötü majesteleri. Soyunuz burada sona eriyor. Uyan! Bir kez gerçeği gördün mü bir daha yalanla yaşayamazsın. Canavar dediler, bak ne oldu. Yoksulluk bitsin, yıkılsın hapishaneler. Uuu, resmen zehir gibi oldum.
Herkese benden zincir. Büyücüler birleşin. <laughs> Kafana göre takıl Jinx. Esaretimin kalıntılarını gör ve özgür kalabileceğini anla. Bizim olanı alacağız. Karanlıkta geçirdiğim 15 yıldan sonra aydınlandım. Her Demasyalı bir kral. Çatışma gerçeğe ulaştırır. Er ya da geç. Resmen delireceğim. Ah evet, tam orası işte. Tahakküm kurmak isteyen biri, ölmeyi hak eden biridir. Eller havaya. Ben vatanı olmayan biriyim. Belki burası benim olur. Adalet bu işte. Sadece koyunlara lider gerekir. İyilik, kötülük. Bunlar ne kadar anlamsız sözler. İşte biz domuzları böyle boğazlarız. Krala ölüm! Geri vereceğim. Söz. Hücremde her gün yeniden ölüyordum zaten. Bu hiçbir şey. Kilit altında geçirdiğim günler hoşuma gitmedi. İsyan kanatlanıyor. Ne ektilerse onu biçecekler. Hepimizi asamazlar. Sana avans vereceğim küçük prensçik. Özgür Demasya. Gölgelere aşinayım. Vay vay Fiora. İmtiyazın vücut bulmuş halisin. Ölüm bile beni zincirleyemez. Ben hain değilim. Ben gerçek Demasya'yım. Gardiyanlar mahkum oldu. Büyük büyücü ayaklanması başlıyor. Kazık mı yedim acaba? Duvarların olmadığı bir dünya ne güzel. Bu sokaklar benim. Otoriteyi sorgula. Sonra da tarihe göm. Sürüsüz çoban elinde kaval tutan bir aptaldır. Sihir yükseliyor. Vastayalar çok acı çekti. Yoluma çıkarsan sen daha da fazlasını çekersin. Yerle bir olacaklar. Kral yok, kraliçe yok, sihir avcısı yok. Hepsinin sonu geldi. Devrim başlıyor. <clears throat> Şu kafesi parçalayalım. Elimdekiyle yetineceğim artık. Eserinle gurur duy. Taç koca bir yalan. Sözlerimi duyur. Burası uygun görünüyor. Yerle bir edelim. İsyanın tohumlarını ekiyorum işte. Dünyanın bir ucundan başka birinin kralı için ölmeye mi geldin? Rezalet. Merak ettim. O çekiç benim için mi? Şartları eşitleyelim.
Bakalım parşömeninde ne varmış. İşte firar diye buna denir. Bana vermedikleri bir zarar kaldı mı ki? Jarvan, asil cesedini nereye assam acaba? Taç! Herkes için bir taç! Güdülmeye muhtaç bir avuç sığır ve koyun. Kendini üstün mü görüyorsun? Cesedimi çiğnemelisin. Bu benim hakkım. İşte gerçek düzen. Bu parıltı yangının kıvılcımı olacak. Hiç karşılaşmayacakları bir kral için çalışmaktan belleri bükülüyor. Hayatta daha iyi şeyler olduğunu göstereceğim. Eh, ne yapalım? Böyle bir sihir zincirlenmemeli. Afeti ayağına getireceğiz. Hapiste çok fare yemişliğim var. Yine yerim, alışığım. Bana bir devrim marşı bestelesene sonra. Efendilerinle öl! Parıltın boşa gitti kızım. Duvarların insanları dışarıda mı tutuyor? Seni içeride mi? Güç güçlülerin elinde heba oluyor. Düzenin maşası olmuşsun. Sağ olasın. Molozların arasından gerçek düzen doğacak. Ne işe yarıyor bu? Ben cezamı çektim Yasuo. Sen de çekmeye hazırlan. Gardını al asilzade. Yağlı urgan boynuma ilk kez geçmiyor. Efendilere ölüm! Aklını serbest bırak. Özgürlüğün tadı. İktidar boşluğuna geldi galiba. Biraz da sen yan bakalım. Bizi hapseden zincirler kırılmayı bekliyor. Zincirlerimizin gücü sadece düşündüğümüz kadardır.